Müsait miydin?
Tabii. Buyur. Otursana. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Tekin Bey odasında yok galiba.
Yok, ben onu değil seni görmeye geldim.
Ha öyle mi? Tamam. Nasıl yardımcı olabilirim?
Mesela Tekin Bey'in kararını söylemekle başlayabilirsin.
Anlamadım. Ne kararı?
Sözleşmeyi imzalayacak mı?
Aa yani o konuda hiçbir bilgim yok.
Nasıl ya? Sana çok güveniyor. İlla ki fikrini almıştır.
Almadı. Ama eğer alsaydı da asla imzalamaması gerektiğini söylerdim.
Neden?
Çünkü bu anlaşmayı imzalamak demek tek holdingin sonu olur.
Ama hayatta her şeyin bir sonu vardır. Demek sormadı fikrini.
Sormadı. Hatta dün geceden beri odasından çıkmadı.
Öyledir o. Böyle önemli bir karar alacağı zaman köşesine çekilir, ne yüzünü görürsün ne sesini duyarsın. İşin komiği benim bütün çocukluğum onun önemli kararlar almasını beklemekle geçti.
Neden yapıyorsun bunu?
Niye?
Babanın şirketini elinden almaya çalışıyorsun. Tamam anladım yani aranız kötü evet ama bu kadarı sence de biraz fazla değil mi?
Ben sadece işimi yapıyorum.
İş dediğim babanın her şeyini elinden almak mı?
Emin ol o da benim yerimde olsa aynısını yapardı.
Sanmam. Hiçbir baba evladı için bunu yapmaz.
Demek ki henüz kendisini tanıyamamışsın. Hadi çıkalım.
Nereye?
Yemeğe?
Beraber mi?
Evet. Teklifi geri mi çevireceksin? <laughs> Suratın halini görmen lazım şu anda. Tekin Bey'le son kararını konuşmak için yemeğe çıkacağız da sen de katıl bize.
Aa yok yok yok. Beni hiç katmayın. Siz baba kız konuşacaklarınız vardır. Aranızda konuşur halledersiniz. Ben gelmesem daha iyi.
Yok bak anlayabiliyorum ben seni. Rol modelinin böyle karşında her şeyini kaybediyor olması acı veriyordur. Eminim öyledir yani. Ama üzülme ya. Ben buraya alınca belki beraber çalışırız yine.
Heh.
Hadi çıkalım. Hadi.
Peki.
Ben Tekin Bey'e haber vereyim. Çok fazla düşünüp yemeği unutmasın.
Tamam. Aşağıda bekliyorum.
Tamam.
Kahve için teşekkürler.
Asıl ben teşekkür ederim. Kafam çok dağınıktı bugün. Bak seninle sohbet etmek bana ne kadar iyi geldi.
İstediğiniz zaman konuşabiliriz. Nasıl olsa hiçbir yere gitmiyorum artık buradayım.
Öyle. Bu arada yeni hayalinin peşinden koşarken dikkat et. Seni üzmesin. Yoksa karşısında beni bulur. Sen bana Saadet annemin emaneti sayılırsın.
Benim arkamda siz olduktan sonra beni üzmeye kimse cesaret edemez bence.
Her zaman.
Ben kalkayım artık o zaman.
Tekin Bey, yemeğe geçiyoruz biz.
Tamam, geliyorum. Beraber geçelim.
Yok, lüzum yok. Beni bırakacak biri var, orada buluşuruz.
Ah be kızım, ben senin düşmanın mıyım ya?
Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Burada mı çalışıyorsun?
Ha yok. Ben Tekin Bey'le görüşmek için geldim.
Ne güzel.
Sen
Ben?
burada mı çalışıyorsun?
Ha yok. Yani en azından şimdilik. Bir arkadaşımla yemeğe çıkacaktım da o yüzden geldim.
Arkadaşın çok şanslı olmalı.
Şanslı değil de şansını değerlendirebiliyor olması lazım bence.
Seninle yemeğe çıkacak kadar şanslı olup bu şansı değerlendiremiyorsa aptal olmalı.
<laughs> Çok tatlısın.
Sen de öyle.
Ada ben bu arada.
Gönül bende.
Memnun oldum.
Ben de.
Daha sık görüşelim ya. Çok güzel bir enerjin var.
Bence de. Yani <laughs> daha sık görüşelim manasında. <laughs>
Araba hazır mı?
Hazır, hazır. Evet.
Gidelim o zaman. Görüşürüz Gönül.
Neden kimse konuşmuyor?
Yani aslında hazır hepimiz şirketteyken orada da yapabilirdik bu toplantıyı.
Sen daha Tekin Bey'i bilmiyorsun tabii. Bizde böyle büyük meseleler hep yemekte konuşulur. Hem de hep aynı mekanda. Hakikaten ya. Annemle boşanacağınızı bana hangi masada söylemiştiniz? Hangisiydi? Şu mu?
Babacığım bunları konuşmanın sırası değil şimdi.
Pardon. Tekin Bey iş ve aile meselelerini birbirine karıştırmayı pek sevmez de. Düşündünüz mü teklifi? Gerçi suratınız bu kadar asık olduğuna göre düşünmüşsünüz ve bir karar vermişsiniz gibi.
Evet, verdim.
Nedir kararınız?
Yanında mı sözleşme?
Evet.
Çıkar bakalım. Ver.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Çok uzadı bu mesele. Sıkıldım. Hadi bitsin.
Emin misiniz Tekin Bey?
Emin olmasam buraya gelmezdim Muratçığım. Ver bakalım.
Buyurun.
Kalem var mı?
Bende var.
Vay, demek hala saklıyorsun bunu ha? İşe ilk başladığında almıştım bunu sana. Bununla çok güzel işlere imza atacaksın demiştim, hatırladın mı?
Hatırladım. Ama bu kalem o kalem değil. Ben o kalemi aldığım gün çöpe attım çünkü. Sonra gidip aynısından aldım kendime. Yani başarımda hiçbir payın olmadığı için o imzaları atarken seni hatırlamak istemedim. Ben her şeyi kendim başardım.
Evet. Başardın, bravo. Büyüdün de. Hem de kendi ayaklarının üzerinde durarak büyüdün. Ne olursa olsun seninle çok gurur duyuyorum. Bir gün benden çok daha başarılı olacaksın. Ama bugün o gün değil.
Beni hiçbir zaman şaşırtmıyorsun ya. Gerçekten sana yapılacak en iyi teklifi şu an elinin tersiyle ettin.
İtmedim, yırttım.
Gerçekten çok pişman olacaksın.
Muhtemelen.
Niye böyle bir şey yaptın ya? Neden kabul etmedin teklifi? Şimdi senin elinden her şeyini almaya çalışacaklar.
Yo, ben onlarla anlaştım.
Nasıl yani?
Sizin şirketin patronlarıyla buluştum. Tekliflerini değerlendirdik. Ben de kendi teklifimi sundum. Yalan yok, beni epey zorladılar. Ama sonra ortak noktada buluştuk. Teşekkür ederim. Senin sayende bu adamlarla tanıştım. Ve senin sayende Tek Holding çok güçlü olacak.
Böyle bir şey yapmış olamazsın.
Yaptım.
Seni bir de benden dinlesinler o zaman. Bu anlaşmayı bozmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Biliyorum. Ama ne yazık ki artık seninle çalışmıyorlar.
Ne?
Haberin yok mu? Aa, sana söylemediler mi? Anlaşmanın şartlarından biri buydu. Hay Allah, aslında çoktan arayıp söylemeleri gerekiyordu. Herhalde mail atarak işine son vermeyecekler değil mi? Tam zamanı. Babacığım sen onlarla konuşurken ben de tatlı söyleyeceğim. Döndüğünde tatlı yer, tatlı konuşuruz.
Hello?
Sen de kıpırdanıp durma. Ne söyleyeceksen söyle, kurtul.
Bu yaptığınız doğru mu?
Değil. Ama o kadar çok yanlış yaptım ki doğru nasıl yapılıyor artık bilmiyorum. Ama bu sefer denedim. Gerçekten doğru olanı yapmak istedim. Ama dersin alması gerekiyordu.
Öyle mi? Ne dersiymiş o?
Kimse Tekin Hazar'ı tehdit edemez. Kızı bile olsa. O yüzden iş ayrı, aile ayrı olmalı. Tatlı söyleyeceğim.
Tekin Bey, ben müsaadenizle kalkayım. Ha bu arada üstüme vazife değil biliyorum ama asıl işle aileyi ayıramayan sizsiniz. Sizin işiniz aileniz olmuş. Farkında bile değilsiniz. Tekin Bey.
Haklısın delikanlı. Maalesef haklısın. Bu akşam en son görmek istediğim insan sensin desem gücenir misin bana avukat?
Gücenmem. Mühim olmasa gelmezdim.
Sabaha bekleyemez miydi?
Bekleyemezdi. Çok bile bekledi.
Bundan da bir şey çıkmadı mı?
Çıktı. O yüzden sakladım senden. Orada yazdığına göre Saadet Hanım konağın yarısını birine vermiş.
Kime?
Bilmiyorum. Ama o günlüğün içinden bu fotoğraf çıktı.
Bu benim gerçek annem mi?
Öyle görünüyor.
Nerede şimdi?
Kimsesizler mezarlığında.
Of. Bitsin diye dua ettiğin günler oldu mu avukat? Bak bugün aynı şeyi yaşıyorum ben. Benden niye gizlediler ki bunu? Niye söylemediler?
Ya bilmiyorum. Kendileri için geçerli bir sebepleri vardır elbet.
Peki Saadet Hanım konağın yarısını anneme mi bırakmış?
Günlüğün içinden o fotoğraf çıkınca ben de öyle düşündüm. Yani vasiyetin ne olduğunu sandım. Sonra tapu kayıtlarına bakınca konağın yarısının başka birine ait olduğunu gördüm.
Kime?
Bana.
Ne?
Saadet Hanım, yani üvey babaannem, benimle konuşmak istediğini söyledi. Yaşadıklarını anlattı. Benimle her şeyi paylaştı. Ve konağın yarısını bana bıraktı. Senin o peşinden koştuğun konağın yarısı artık benim Tekin Azar.